Selamlar herkese, merhabalar BurcManya'nın değerli Kova burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir inşallah. Güzel bir haftayı geride bırakmak üzeresinizdir. Bu videomuzda sizlere Kova burcu on bir on yedi Eylül iki bin yirmi üç haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu videoyla ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Peki sevgili Kova burçları, acaba bu hafta neler yaşayacaksınız? İnşallah çok güzel şeyler yaşarsınız umuduyla. Endişelendiğiniz bir konuda beklemediğiniz bir durumun ortaya çıkması nedeniyle acilen bir yere gitmeniz gerekebilir. İnşallah güzel, hani endişeden bahsediyoruz ama inşallah umduğunuz gibi olmaz, güzel bir şeyle karşılaşırsınız. Bir akraba ya da arkadaşlarınızın davranışlarına ve kararlarına şaşırabileceğiniz bir haftadasınız. Yine de fikrinizi belirtmeden önce daha fazla bilgi almaya çalışacaksınız. Kova burcu için bu durum çok, e, geçerli değildir aslında. Kova burcunun kendi doğruları vardır. Hemen böyle fikir üretirler falan. Kendi bildikleri doğrudur her zaman. Ama o öyle ama bu böyle falan gibi yok. Siz önce bilgi edinmeye çalışın. Bu sizin için daha iyi olacak. En azından vereceğiniz tepkide, e, hata yapmaktansa bu sizin için daha doğru bir davranış şekli olacaktır. Yakın geleceğinizle ilgili planlarınızı değiştirmenizi gerektirecek bir durum ortaya çıkabilir. Kova burcu on bir on yedi Eylül iki bin yirmi üç haftasında çevrenizdeki insanların aptalca ve bencil davranışlarına karşı eksik hoşgörünüz nedeniyle bir ilişkinizi bitirebilir ya da bir sözden veya projeden vazgeçebilirsiniz. Ee, burada aslında sizle alakalı nasıl bir durum söz konusu bunu düşünmelisiniz. Önce her zaman karşıdaki insan yanlış değildir çünkü Kova burcu dediğim gibi kendi doğruları olan bir burç ama her zaman, e, o doğrular yerinde olmayabilir maalesef. Yaşadığınız bazı olaylar hayatınızda bazı şeyleri değiştirecek beklenmedik gelişmelere neden olabilir. İş seyahati için uygun bir haftadasınız. Bazı girişimlerinizde ilgi gruplarında ya da benzer düşüncelere sahip olduğunuz takipçi ya da arkadaş çevrenizi genişletebilirsiniz. Kova burcu bu hafta samimi, romantik ve partnerinizle ilgili deneyimler açısından olumlu bir hafta geçireceksiniz. Zamanınızın büyük bir kısmını evde geçirebilirsiniz. Bu da sizin daha fazla görev ve sorumluluk almayacağınız anlamına geliyor. Ailenizle ilgili önemli haberler alabileceğiniz bir haftadasınız. Kova burcu kadını, güzel haftalar alman, güzel haberler almanızı umut ederek Sevgili Kova burçları, Kova burcu kadınıyla devam ediyorum. Evle ilgili planların gelişmesinden ya da bazı maddi olarak elde edeceğiniz kazanımlardan mutlu olabilirsiniz. İşiniz ya da mali işleriniz iyi bir gelişme gösterecek. İyi kazançlar ya da parayla ilgili iyi haberlerle mutlu olabilirsiniz. Arzu ettiğiniz başarıya ulaşma ihtimali ciddi olan planlarınızın geliştirilmesi konusunda şanslı olacağınız bir haftadasınız. Kova burcu erkeği, e, evliliğinizde ya da ailenizdeki çeşitli sorunlar nedeniyle daha fazla sorumluluk almanız gerekebilir bu hafta. E, aile içinde hep beraber yaşadığınız için sorumlulukları paylaşmak zaten iyi ve doğru olacaktır. Dolayısıyla alın sorumlulukları sevgili Kova burçları ve sorunlarınızı olabildiğince çözmeye yönelin. Sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. BurçManya'ya abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.